Şu sıralar ülkemizin gündeminde olan aşırı sağcı, muhafazakar bir partinin hoşuna gitmeyen sesleri nasıl da susturmak istediği bana muhafazakar bir ailede büyümek nasıl bir şey onu hatırlattı. Bununla ilgili size yaşadığım şeyleri aktarmak istiyorum. Annem ve babam dini vecibelerini yerine getiren, oruç tutan, namaz kılan, kurban kesen, alkol tüketmeyen insanlardı. Annem bir başörtüsü takıyordu. Türban gibi bir başörtüsü değildi. Gayet saçları görünüyordu buradan. Şöyle minik bir düğüm atardı. İşte kısa kollu giyerdi. Diz altında etek giyerdi. Ve bunda bir behis görmezdi. Ben çocukken annemin vesikalık bazı fotoğraflarını görüyordum ve böyle upuzun beline kadar siyah saçlarının olduğu, başında başörtü olmayan fotoğraflardı bunlar. Ve anneme her gösterdiğimde bana şöyle derdi: babamdan gizlice çektirdim bu fotoğrafı. Belki başını açmak istediğini benim babama söyleseydi buna karşı gelmezdi. Çünkü benim babam annemi çok severdi ve annem ne diyorsa o olurdu aslında evin içinde ve muhafazakar bir aile olmamızın kökeninde de annem yatıyor. Çünkü annemin babası çok fazla muhafazakar bir insandı. Biz de ister istemez onun etkilendiği torunlarız. İşte muhafazakar insanlar dediğimizde neden sadece baskı geliyor aklımıza? Neden özgürlük gelmiyor? Onu da bir sorgulamak gerekiyor bence. Ayrıca bu sadece Türkiye'ye has bir şey değil. Amerika'da da çok katı muhafazakar insanlar var. Yani İslam diniyle bağdaştırılmasın. Aslında bu bir hayata bakış açısı diyebiliriz. Türban demişken de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şu anki pardösü ve sımsıkı kapalı başörtü konseptini 90'lı yıllarda, hatta 80'lerin sonlarında Şule Yüksel Şenler diye bir yazar diyelim. Çünkü Huzur Sokağı kitabını yazan kişi bu. Bu kişi Türkiye'de çeşitli seminerler veriyor ve kadınların nasıl giyinmesi gerektiğini tek tek detaylarıyla anlatıyor. İşte asla topuğunuz görünmeyecek, bileğiniz görünmeyecek falan gibi böyle çeşit çeşit onlara belli bir kriterler sunuyor. Bu kadının bu bilgileri ülkemizdeki kadınlara nasıl empoze ettiğini aslında burayı araştırırsanız biraz görebilirsiniz. Muhafazakarlık demişken bunu da bir belirtmek istedim. Çünkü bizim evimizde de bu kitap vardı ve bu kitabın anlattığı pek çok şeyi ben gerçek sanıp inanmıştım eskiden. Çok rahatsız edici, anti-feminist bir kitap. Yine dedemden bahsetmek istiyorum. Büyük halam, yani dedemin kız kardeşi, çok zeki bir çocukmuş ve ilkokulda öğretmeni geliyor. Dedem, babası yoktu galiba, bilmiyorum o sırada. Dedem sanırım ilgileniyordu onunla. Dedeme geliyor ve diyor ki bu kız çok zeki, öğretmen okuluna yazdıralım bunu. Ve dedem şöyle bir cevap veriyor. Okuyup olacak. Türkiye ve bu Türkiye'nin doğusunda gerçekleşen bir şey değil. Benim dedem Bulgaristan göçmeni. Çok küçük yaşlarda Bulgaristan'dan göç etmiş. Genç kız olduğum dönemlerde de büyürken en büyük korkumun olmak olduğunu yıllar sonra fark ettim. Aslında doğuştan bana atfedilen bir şeydi sanki. Sadece bir dişi olarak doğmam buna sebep oluyordu. Yani bir erkek değildim. Başka bir konu, her şeyin günah olduğunu zannetmem. Çünkü bir şey söylediğiniz zaman hep günah, ayıp kavramları en çok maruz olduğunuz kelimeler aslında. Bir de evren nasıl yaratıldı, Allah nerede, peygamber nasıl bir insan gibi sorular sorduğumda hemen dinden çıkarsın, şey yapma, sorma, etme diye böyle bir baskı <laughs> altında olman da ayrı bir konu. Kendi içinde çelişkileri olan her şeyi sorduğumda hep itaat etmem, susmam ve bana daha önceden ne deniyorsa onları yapmam gerektiği söyleniyordu. Çocukken yaz tatillerinde hep camiye gidip Kur'an öğrenmekle geçti çocukluğum. Genelde köye gidiyorduk. Dağ tepe, piknik çok yapardık mesela. Böyle denize gitmek falan yoktu. Çünkü mayo veya bikini giymen gerekiyor denize girdiğin zaman. Muhafazakar ailelerde çocuğun bir birey olarak görülmediği de çok bariz. Çocuğun neye ihtiyacı olduğu, neye yeteneği olduğu asla sorgulanmıyor. Çünkü her şey senin kaderinde daha önceden yazılmış. Bunları sorgulamanın bir anlamı yok. Allah senin için onları yazmış. Sen buna karşı mı çıkacaksın? Yani kaderinde ne varsa onu yaşayacaksın zaten. Boşuna çaba harcamana gerek yok. Sen zaten önceden yazılmış bir şeyi yaşıyorsun. Bir şeye karşı çıktığında asi, isyankar oluyorsun. Benim kendi hayalim içinde müzisyen olmak vardı. Hep müzisyen olmak istiyordum. Ama şimdi dönüp baktığımda bu hayalimin çok da saçma olduğunu görüyorum. Neye ihtiyacın olduğu sorgulanmıyor. Daha çok senin adına çeyizler yapılıyor. Senden beklenen şey evlenip çocuk doğurup kocana itaat etmek, çocuklarına iyi bakmak. Tek görevin bu ve kaderini yaşamak. Yani bir kadın olarak dünyaya geldin ve kaderin senin bu. Anneme sorsam hayır öyle bir şey yok tabii ki özgürsünüz istediğinizi yapmakta falan der. Ama öyle değil işte. O senin bilinçaltı kodlarında geçmişten gelen şeyler. Orada sürekli bana çeyiz yapmanı <laughs> emreden bir kod var. Yani hiçbir zaman sorgulama ihtiyacı duymamışsın. Tabii ben bunları 30'lu yaşlardan sonra, çocuk sahibi olduktan sonra sorgulamaya başladım. Çünkü çocuklarım bana gelip bir şey sorduklarında benim ona kaderin bu senin falan demem saçma olurdu. Yani bu zaten benim inandığım bir şey değil. Tabii babam beni hiçbir zaman zorlamadı. Başını kapatacaksın, namaz kılacaksın, şöyle yapacaksın, oruç tutacaksın falan gibi hiçbir zaman bir zorlaması olmadı. Bunların da katkısı var bence. Ben bundan sanırım 9-10 sene önce falan Facebook'ta Aziz Nesin'in bir paylaşımını yapmıştım. Ve dayım altına şöyle bir yorum yaptı. Neslihan, bu adam ateist. Ya ben diniyle falan ilgilenmemiştim. Sadece o paylaştığı yazı çok ilgimi çekmişti. Yani çok haklıydı. Sen beni başka bir yere yönlendirdin. Bu sefer Aziz Nesin'i merak ettim ben. Nasıl bir insanmış, ne yapıyormuş, ne ediyormuş diye. Bir araştırma gereği duydum ve Aziz Nesin'in çocukken hafız olduğunu öğrendim. O da aşırı dindar bir aileden geliyor ve bu adam neden ateist olmuş diye sorgulamaya başladım derken böyle <laughs> Yani bambaşka sorgulamalara doğru gitti. Hani dinde şefkat ve merhamet yok mu? Yani ateist diye kesip atmam mı gerekiyor? Burada aslında tamamen siyasal yani olaylar. Bir korku var. Yani o ateist olunca sen de mi ateist oluyorsun veya savaş mı var yani ortada? Ben anlayamadım. İşte bu bir kıvılcım oldu benim. Yani ondan önce de tabii ben Atatürk'ün değerlerine saygılı bir Türk genciyim ve sadece onun açtığı yolu izliyorum. Bize bıraktığı emanetin de farkındayım. Gençlerimize sadece bilimin ışığında iyi bir dünya sunabiliriz. Şu an dünyada da aşırı sağcı bir tutum var ve ezilenler hep alttaki insanlar oluyor. Yani zengin daha da zenginleşiyor, fakir daha da fakirleşiyor. Tek yapmamız gereken yanlış olduğunu düşündüğümüz her şeyin üstüne gitmek, onu araştırmak, araştırmadan, sorgulamadan hiçbir şeye okey dememek, belki biraz sessiz de kalmak. Hangisi bize ait bilgiler, hangisi geçmişte öğrendiğimiz kalıplar? Bunları sadece sorgulayarak, araştırarak öğrenebiliriz. Bunları konuşmak, sorgulamak da cesaret ister. Ben bu cesareti sizinle paylaşmak istedim. Sonraki videoda görüşmek üzere.